Arkadaşlar, bu videoda gerçekten gizemli olaylar var. Baştan sona izleyerek olayları daha iyi anlayabilirsiniz. Mükemmel bir senaryo sizleri bekliyor. Abone olup like atmayı da lütfen unutmayın. Şimdi süper video sizlerle.
Hayır, dur. Olamaz.
Çabuk çabuk koşun, Arda'nın yardıma ihtiyacı var. Dur bakalım tuvalet adam.
Ha, seninle sonra görüşeceğiz Arda.
Arda, bir şeyin yok ya, iyisin değil mi? Kerem komiser iyiyim, son anda yetiştiniz. Evet Arda, az kalsın kafana lazeri yiyordum, fark ettim. Evet Kerem komiser, hayatımı kurtardınız. Arda bu tuvalet senin peşini bırakmayacak anlaşılan. Giderken seninle sonra görüşeceğiz falan dedi. Kerem komiser, şu kamera adamlardan birisi bu gecelik bizim evin önünde nöbet tutsun. Tamam tamam olur Arda, şu sağ tarafımdaki kamera adam seninle gelsin. Süper olur. Hadi görüşürüz Kerem komiser. Görüşürüz Arda. Hadi kamera adam, biz de artık eve doğru gidelim.
Takip ediliyor Arda.
Evet kamera adam, sen şimdi burada gece boyunca nöbet tut, tamam mı? Bu tuvaletin ne yapacağı belli olmaz.
Anlaşıldı.
O güvendiğin kamera adam sana ihanet edecek az sonra.
Bizimkiler uyumuş bile. Ben de çok yoruldum, yatıp uyuyayım artık.
Nöbet tutuluyor Arda'nın ev. Etraf gözleniyor. Eve kimse yaklaştırılmıyor. Nöbet tutuluyor. Hata, hata, uyarı, uyarı.
Evet güzel, kameranın içindeyiz. Biraz şu kablolarla oynayalım bakalım. Ha, böylesi daha iyi oldu.
Acil durum.
Evet, birazcık şu kollarla oynayalım bakalım. Aa, şurada bir sopa varmış. Bu bizim işimizi görür. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz. Haydi bakalım. Evet, işte bu. Saldır!
Hı, olamaz.
Hayır, kaçırma şunu.
Olamaz. Kaçın çabuk kaçın. Hadi ailem, hızlı olun çabuk. Bu neden bize saldırıyor? Çabuk çabuk tutunun bana, geliyor. Sessiz olun, bu tarafa doğru geliyor. Arda, çok korkuyorum.
Ah, nereye gitti bunlar? Geç şuradan çabuk. Bunları yakalamamız lazım. Etrafta gözükmüyorlar. Nereye gittiler? Kaçırdık elimizden. En iyisi şu taraftan gidelim.
Atlattık onu. Tamam tamam korkmayın. Hadi hemen eve girelim. Bu kamera adama ne oldu böyle anlamış değilim. Kerem komiserle konuşmam lazım. Arıyorum hemen. Hadi Kerem komiser aç şu telefonu aç. Ha, Arda arıyor. Efendim Arda. Kerem komiser uyuyor muydun? Ne yapacağım oğlum bu saatte başkan? Ne oldu hayırdır? Kerem komiser bu kamera adam bize saldırdı ya. Ne? Nasıl saldırdı? Vallahi Kerem komiser saldırdı anlamadık biz de. Oğlum dalga geçmiyorsun değil mi? Ya yok ne dalga geçeceğim Kerem komiser. Ya Arda dalga geçiyorsun ya. Uyuyorum ben, rahatsız etmeyin beni. Kerem komiser dur dur kapatma. Bak şimdi sana göstereceğim.
Hadi bakalım devam edelim. İşte arabalar geliyor. Saldır.
Olamaz.
Ne oluyor be? Evet çok güzel. Aferin sana kamera adam. Süper işler başaracağız.
Kerem komiser al kendi gözlerinle gör o zaman. Bana inanmıyorsun ya, görüyor musun? Hayır ne olmuş orada öyle? Hemen geliyorum. Hızlı ol Kerem komiser. Tamam tamam geliyorum. Üstümü giyeyim hemen. İşte bu. Haydi bakalım neler oluyor şimdi anlarız. Hemen gitmem lazım, işler çok ciddi. Olamaz, zengin amcama falan da saldırmış. Zengin amcamın arabası o, şimdi sorarım ben sana. Ha?
Baba dur, nereye?
Siz burada kalın.
Babacım öldürür seni, dikkatli ol.
Kerem komiser gelene kadar zengin amcamı öldürecek bu. Baksanıza zengin amcam arabanın içinde yanacak, kül olacak şimdi. Siz içeri girin çabuk, ben işimi hallederim. Kerem komiser gelene kadar ben bunun işini bitiririm bile. Şimdi sorarım ben sana.
Ha, yakala şunu.
Olamaz, bırak beni.
Arda olamaz. Bırak Arda'yı. Hayır babacım.
<laughs> İşte yakaladım.
Aa, bırak beni kamera adam. Canımı yakıyorsun.
Hadi nerede kaldı bu Kerem komiser?
İşte geldim, bırak Arda'yı sana diyorum.
Ha?
Çabuk Arda'yı yere indir. Uyarıyorum seni.
Tabii seve seve.
Aa!
İşte bıraktım.
Ne yaptın sen, kıpırdama, kaldır ellerini. Aa! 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 Aa!
Al bakalım, kaldırdım ellerimi, beğendin mi? İşte böyle olur.
Aa! Aa!
<laughs> Buraya kadar.
Olamaz Arda aşkım, iyi misin? Uyan. Hemen Arda'yı ve Kerem komiseri kurtarmamız lazım. Koş çabuk Ali, koş. Geliyorum.
Evet hadi hemen şunu götürelim.
Aa! Nereye götürüyorsun?
Güzel planlarım var seninle komiser.
Bırak beni. Aa! Aa! Yardım edin. Hayır, bırak beni diyorum.
Olamaz Kerem komiser.
Aa! Sana diyorum kamera adam, ne yapıyorsun sen? Aa!
Hayır Arda aşkım, iyi misin sen? Kerem komiseri götürdü. Arda uyan aşkım.
Of.
Bir şeyler yapalım hemen lütfen Arda.
Tamam, şu anda ne oluyor bilmiyoruz. Hüsamettin'den yardım istememiz lazım. Hadi hemen gidelim, gelin arkamdan. Bu kamera adam neden bize ihanet etti? Neden bize saldırdı? Hüsamettin bu soruların cevabını biliyordur. Çabuk hızlı olun.
Tamam aşkım, geliyoruz.
Hüsamettin neredesin? İşte buradasın. Hüsamettin yardımına ihtiyacımız var. Kamera adam bize ihanet etti. Bunun sebebini öğrenmemiz lazım.
Tamam tamam, yardım ederim.
Kerem komiseri de kaçırdı ama anlamıyorum. Bu kamera adam neden bize ihanet etti anlamıyorum Hüsamettin.
Şimdi her şeyi anlarız. Zamanda yolculuk yapıp neler yaşanmış bakacağım. Zamanda yolculuk yaptım. İşte Arda abim ve kamera adam gidiyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Kamera adam Arda abimi usulca takip ediyor. Burada Arda abim kamera adamla konuşuyor. Hala bir sıkıntı yok. İyi de bu kamera adam neden ihanet etti? Evet, Arda abim şimdi evin içine doğru giriyor. Hı? Bu ne böyle? Evet, sanırım sebebini şimdi anlıyorum. Bu tuvalet. İşte kamera adama doğru yaklaşıyor. Kamera adam onu görmedi. Fark etmedi bile. Sanırım kamera adamın kafasının içine girecek. Evet, doğru. Evet, bakalım sonrasında ne olmuş? Kamera adamın kafasının içinde ayarları bozuyor. Kabloların yerini değiştirdi resmen. Daha sonra zaten saldırılara başlıyor. Bakalım devamında ne yapmış? Evet, bakalım sonrasında ne olmuş? Evet, her şey şimdi daha iyi anlaşılıyor. Kamera adam Arda abim ve ailesine saldırıyor.
Oğlum bu Hüsamettin'e ne oluyor böyle? Korkutuyor beni. Ne yapıyor şu anda hiçbir şey anlamadım.
Aşkım şu anda zamanda yolculuk yaptı. Ne olup bitmiş onları anlamaya çalışıyor.
Hüsamettin hadi kardeşim uyan artık, kendine gel.
Olamaz, hayır hayır. Durumlar çok kötü. Her şeyi gördüm. Zamanda yolculuk yapıp her şeyi gördüm.
Ne gördün Hüsamettin, ne oldu?
Kamera adamın ihanet etme sebebi korkunç tuvalet. Kamera adamın kafasının içine girmiş.
Olamaz. O tuvalet adamı kamera adamın kafasının içinden çıkartmamız lazım. Yoksa her şey daha kötü olacak. Tuvalet adam yine bir şeylerin peşinde. Amacı kamera adamın kafasının içine girip onu kontrol etmek.
Uyarı, uyarı.
Kamera adamın kafasının içine girdikten sonra onu kontrol etmek için girip onu kontrol etmek. Adamı yöneterek şehirdeki insanlara saldırıyor ve istediği her şeyi yaptırabiliyor. Attığınız her like tuvalet kafa Hasan'a bir tokat, her abonede 10 tokat olsun. Videonun devamını da şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Seni videoda bekliyorum. Tıkla ve gel.